Burcumu okuyayım hemen ben.
Hadi. <laughs>
Ay ya da dur.
Ne?
Sen oku, ben utanırım şimdi.
Ama bunda utanacak ne var sanki?
Yok yok, ben utanırım. Hadi oku. Yay burcu bak. Sayfa kaç? Ay merak ettim.
Bir saniye aşkım. Yay. Evet. Yay burcu kadını herhangi bir ortama girdiğinde kültürüyle tüm dikkatleri üzerine çeker.
Evet, kültür benim için çok önemlidir. Herkes için öyle olmalıdır bence.
Kültürle birlikte akıl yay kadını için anahtar sözcüklerdir.
Kesinlikle. Ay çok güzel yazmış ya kadın bu kitabı. Çok güzel, evet.
Onun diyor yay burcu ince ve etkili bir espri anlayışına sahiptir.
Doğru Ozan. Ben her şeye gülmem. Ya espri yaptığımda da güldürürüm.
Yay kadınlarının neredeyse tamamı oldukça alımlı ve çekicidir.
Ya bunu biliyorsun artık. <laughs> Bayağı yalnız çok emek sarf edilmiş bu kitap için. Bayağı doğru, evet.
Yay burcu kadını sevgilisini taparcasına sever.
Bunu biliyorsun zaten.
Durup dururken sırf o mutlu olsun diye kalkıp imam bayıldı pişirebilir.
Pişirebilir. Sana bir şey diyeyim mi? İmam bayıldı yapmak aklımdan geçiyordu yani. Yapabilirim. Yaparım.
Ama önce erkeğine masaj yapmayı tercih eder diyor.
Doğru. Şey yaparım. Çok da severim. Ellerim çünkü marifetlidir. Masaj konusunda yapmak da hoşuma gider.
Yay burcu kadını erkeği rahatsız olmasın diye ertesi gün evine gelecek annesini bile arayıp gelmemesi için bir bahane uydurabilir.
Annemi arayabilirim. Ararım yani. Ararım. O bize gelmesin. Ben ona gelirim. Ne olmuş?
Bak ne diyor? Yay burcu kadını erkeğinin pahalı bulduğu çantayı sırf o mutlu olsun diye iade edebilecek kadar fedakar bir yapıya sahiptir diyor. Müthiş bir canlıdır diyor burada.
Bu kadar ayrıntıyı nereden biliyor o kitap?
Bilmem valla ben yazan okuyorum sevgilim.
Verir misin Ozancığım?
Ne?
Bir verir misin?
Ne ya?
Bir verir misin Ozancığım? Böyle şeyler yazmıyor burada.
Ne?
Duygularımla mı oynuyorsun? Ay çok öküzsün, duygularımla oynuyorsun ya.
Tüh be. Mevzuyu biraz abarttım galiba. O çanta mevzusunu devreye sokmayaydım iyiydi ya. Tüh.